Hocam altta falan yok.
Yok.
Artık açık altta.
Herhangi bir şey yok.
Öyle adam getirdiler ki sahayı bilmiyor. Daha çarşıya inmemişler.
Sahibim evet. Evet, evet.
Sahayı bilmiyor, adam milletvekiline uğraşıyor.
Evet. Evet.
Ne yapacağız bilmiyorum vallahi. Adamlara dedim ki lan bir araya gelin bütün siyasi partiler.
Tabii.
Ya gelin şu memleketi nasıl ayağa kaldıracak diye düşünelim ya.
Tabii. Tabii.
Ticareti ayağa kaldıramadan memleketi ayağa kaldıramazsınız.
Tabii. Şu anda burası başkanım.
Ticaret kalkmadan olur mu şimdi şu memleket?
Malatya'nın kalbi burası.
Bunlara dedik ki ya burayı hemen başlayalım.
Şuraya atacağım ha.
Nasıl bir proje getirelim? Yerinde dönüşüm, herkesin yerinde, iş yerine verelim burada. Çekip çekip gidelim dedim. Yani şimdi ticaret ayağa kaldırmadan sen burada efendim hele siyaset bitsin, hadi bitsin, ha yirmi gün sonra sıcak olacak. Bu buralar her taraf yıkılacak. Bu millet nasıl duracak? Yarın da ben sana söyleyeyim, bu milletin asbestler bütün herkesin ciğeri dolacak. Yarın da bu olacak kardeşim. Yani biraz biraz acıp kendimize gelmemiz lazım ya. Ya siyasiler geldi, herkes haberi veriyor. Hayret bir şey ya.
İnan ki bu molozlar insanları beş sene sonra.
Bizim gibi tozda, toprakta millet nasıl? Bir an önce şuraya ayağa kaldırmak lazım. Ondan mücadele verik valla bakalım.
Allah razı olsun başkanım.
Bakalım yani şimdi ben, şimdi şunu söyleyeyim ya arkadaş.
İsminizi hep güzel duyuyorum.
Siyasiler çıkın şu meydanı bir gezin, şu insanları bir gezin ya. Tamam mı? Adaysınız, yine adaysınız ama yazıktır yani, dönüp de bir bakan yok ya.